Affedersiniz, en yakın otobüs durağı nerede? Excuse me, where is the nearest bus stop? Otobüs durağı şu caddenin sonunda. The bus stop is at the end of this street. Oraya nasıl gidebilirim? How can I get there? Düz gidin ve ikinci sola dönün. Go straight and turn left at the second street. Parkın yanında mı? Is it next to the park? Hayır, marketin karşısında. No, it's opposite the supermarket. Merkez meydanı bulmak istiyorum. I want to find the main square. Sağa dönün ve sonra dümdüz devam edin. Turn right and then go straight ahead. Burası metro istasyonuna yakın mı? Is this place near the metro station? Evet, sadece 5 dakika yürümeniz gerekiyor. Yes, you just need to walk for 5 minutes. Otobüs durağına gitmek için hangi yolu kullanmalıyım? Which way should I take to go to the bus stop? Bu caddeyi takip edin, sonra sağa dönün. Follow this street, then turn right. Yakınlarda bir banka var mı? Is there a bank nearby? Evet, postanenin yanında bir banka var. Yes, there is a bank next to the post office. Bu caddeyi geçebilir miyim? Can I cross this street? Evet, ama dikkatli olun. Yes, but be careful. Tren istasyonuna nasıl gidebilirim? How can I go to the train station? Otobüse binebilir veya yürüyebilirsiniz. You can take a bus or walk. Yürümek ne kadar sürer? How long does it take to walk? Yaklaşık 15 dakika sürer. It takes about 15 minutes. Hastaneye en hızlı nasıl giderim? What is the fastest way to the hospital? Taksiye binmelisiniz. You should take a taxi. Yakınlarda bir eczane var mı? Is there a pharmacy nearby? Evet, köşede bir eczane var. Yes, there is a pharmacy on the corner. Buraya en yakın otel nerede? Where is the nearest hotel to here? Düz gidin, sonra sağa dönün. Go straight, then turn right. Buradan havaalanına nasıl gidebilirim? How can I get to the airport from here? Otobüs durağından otobüse binebilirsiniz. You can take a bus from the bus stop. Bu caddeyi takip etmeli miyim? Should I follow this street? Evet, düz devam edin. Yes, go straight. Yakınlarda bir kafe var mı? Is there a cafe nearby? Evet, sol tarafta bir kafe var. Yes, there is a cafe on the left. Postane hangi yönde? Which direction is the post office? Sağa dönün ve sonra dümdüz gidin. Turn right and then go straight. Bankaya gitmek için ne yapmalıyım? What should I do to go to the bank? Köşeden sola dönün, sonra biraz yürüyün. Turn left at the corner, then walk a little. Havalimanına giden bir otobüs var mı? Is there a bus to the airport? Evet, otobüs durağından binebilirsiniz. Yes, you can take it from the bus stop. Buradan müzeye yürüyebilir miyim? Can I walk to the museum from here? Evet, sadece 10 dakika sürer. Yes, it only takes 10 minutes. Hastane uzakta mı? Is the hospital far? Hayır, çok yakın. No, it's very close. İstasyona hangi yoldan giderim? Which way do I take to the station?